E, konuyla ilgili zaten dosya açılmış ve işlem başlatılmış. Ben dün öğrenmiştim. E, bir telefon aracılığıyla haber geldi bana. Ben de bugün şikayet dilekçemi e, getirmek için geldim. E, dosyada işte biliyorsunuz siz de kadınların fotoğrafları çekilmiş. Üzerine bazı yorumlar, hakaretlerle beraber Twitter hesabından, sosyal medya hesabından paylaşılmış. E, emniyet güçleri hakikaten çok iyi bir çalışmayla kişiyi tespit etmişler. Yani Twitter'dan gelen bir e, bildiriyle değil, kullanıcı tespitiyle değil, emniyet kuvvetlerinin kendi araştırmalarıyla tespit edilmiş. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Kendilerini hakikaten tebrik etmek lazım. E, bunun üzerine e, ifadesi alınmış, gözaltına tutulmuş ve serbest bırakılmış. Şimdi e, ben dosyaya müdahil oldum. E, menfaati ihlal edilen e, ve Keşan'da yaşayan biri olarak. Dosyayla ilgili tekrardan şikayetçi oldum. E, tek hakaret, taciz ve e, özel hayatın gizliliği dışında iki yüz on altı Taksim iki maddesi uyarınca, yani toplumsal ayrımcılık, halkı kin ve düşmanlığa e, itme ve on ikinci bendindeki özellikle kadınları aşağılama konusuyla ilgili bu husustan tekrar bir yakalama kararı istedik. E, aynı zamanda Twitter hesabının hala açık, erişime açık olduğunu fark ettik. İçindeki fotoğraflar silinmiş olsa da erişime engellenmesini istedik. E, Savcı Bey'le görüştük, başsavcımızla da, Savcı Bey'le de. Kendileri de elinden geldiği kadar yardımcı olacaklarını da belirttiler. Öncelikle hesabın erişime kapatılacağı, hatta kapatılmış olduğunu e, öğrendik. O yapacaklar. Telefonların müsaade altına alındığını e, öğrendim. Bunların talebinde bulundum daha doğrusu. E, şimdi e, yani kısacası şöyle, dosya tabii siber suçlarla ilgili araştırmak için gönderilmiş bir dosya. Twitter hesabı tekrardan incelenecek. Şu an inceleme aşamasında, araştırma aşamasında. Biz gerekli taleplerimizi yaptık. Sürecin de devamında takipçisi olacağız. Ee, emniyet kuvvetleri de, adliye makamları da hepsi de bize destekler bu hususta. Ellerinden geleni yapacaklarını da belirttiler. Çünkü çok hassas bir konu. Ee, hepimizin başına gelebilecek bir konu. Bu sebeple e, şu anda işlemler devam ediyor. E, yakın zamanda da sonuçlanır diye düşünüyorum.
Peki.
Cezalandırılması için elimizden ne geliyorsa da yapacağız.